Merhaba arkadaşlar. Ice Cream Man'e hoş geldiniz. Ben Poyraz bu arada. <clears throat> Oyunumuzun adı Ice Cream Man. Bunun ikisi ve üçü de var. Önce birini oynayacağız arkadaşlar. Play deyip de başlıyoruz. Ghost modu mu? Normal diyelim. Play diyelim. Arkadaşlar pardon, reklam girdi. Evet, reklamı atlayıp geldim arkadaşlar. Şimdi etrafımıza bakalım. Şöyle. Açalım burayı. Oo. Bir tane şişman dombili çocuk var.
Oh, hello.
Merhaba diyor. Arkadaşlar hiç normal değil.
Don't you want to try my
Ya ilk başta hemen uyarıyorum. Arkadaşlar küçük yaştaki çocuklar bu videoyu izlememesini öneriyorum. Biraz korkabilirler. Arkadaşlar. O yüzden korkmayın yani. Kısacası öyle. Evet, bize hiçbir şey olmaz. Ben çünkü Türk'üm arkadaşlar. Şimdi ne yapalım buradan? Bize ne bulmamızı istiyor? Bunu mu alacağız? Bunu alacağız. Ne yapacağız bunu? Buraya mı ateş edeceğiz? Ne yapacağız bunu? Ateş mi edeceğiz? Aa, mancılık. Bırakalım şunu şuraya. Bizden bir şey lazım. İp mip lazım ki aşağı inelim. Buradan battaniye bir şey alabiliyor muyuz? Buraya da gidemiyorum. Ne yapacağız burada? Eğilebiliyorum. Bunu mu alacağız? Will home. Bir şeye ateş edeceğiz ama bunda. Buna mı ateş edeceğim yoksa buna mı? Bitti. Dolabımı açabiliyor muyum? Çekmeceler. Açtım. Kapattım. Açtım. Diğerlerini açamıyorum. Ne yapacağım ben burada? Arkadaşlar ben çözüp geliyorum. Arkadaşlar şimdi şu dolaplara bakalım, bir şeyler var mı? Şurada olması lazım. Bakalım. Eğip de bakalım. Niye bakamıyorum? Sadece bunu açabiliyorum. Niye? Tamam, İp. Arayalım. Aşağıya doğru iniyoruz. Eğilelim şöyle. Gir şöyle. Evet, çıkabiliyor muyuz? Tamamdır, gördüm.
Going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun.
Cebinde bir şey var.
<laughs>
Onu mu alacağız acaba?
Herhalde onu alacağız arkadaşlar. Aldım. Geri kapatalım. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ya arkamdan gelinmez ki öyle ya. Reklam girdi tekrardan. Arkadaşlar reklam girdi diye şey yaptım. Oyunu mu bozduk? Ne yaptım ben? Geri çık mı yapayım? Ne yapayım? Bir saniye falan diyor. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar o yere tekrardan geldim. Geldik tekrardan. Şu Pepe alabilirsek. Aldım. Burada bir yerde mi olması lazım? Sen neredesin? Orada. Şuradan bakayım. Burada kapatalım. Burada yerleştirdik yerleştirdik. Bakalım. Şimdi değil diyelim. İlk önce nereye gidelim? Buraya gidelim arkadaşlar. Bakalım ne var. Gidiyoruz. Arkadaşlar eğer bu videoyu severseniz devamını da getireceğim. Buraya geldik. Bir şey yapacağız herhalde. Çıkalım. Bizim dondurmacı hemen çıkmış. Bizi beklemeden. Görürsek kaçacağız arkadaşlar direkt. İnşaat şeyi falan var burada. Tamamdır. Buradan böyle. Ha. Çocuk parkındayız herhalde. Buna mı çıkacağız acaba bakalım. Buna çıkacağız herhalde. Ne yaptım ben şimdi? Bir şey oldu ama. Buton bastım. Eyvah. Bizi gördü. Kaç. Bakayım. Bundan kaçalım. Geliyor. Geliyor. Kaç. Kaçalım. Eyvah, çıkma sokağına çıkma. Sakın gelme. Gelin mi? Allah! Hah, çıkmaz sokak değilmiş. Kaç.
Geliyor. Göremezsin. Tamamdır. Geliyor. Yüzümü kaybet. Şuraya girebilirim ama burada sıçmaz sokak herhalde. İzimi kaybettirdim arkadaşlar. Buradan bence gidelim. Nereye gidelim? Burası zor herhalde. Parking'e gidelim bakalım. Orada ne varmış? Bu video biraz daha biraz uzun olacak arkadaşlar. Sabrederek izleyeceğiz. Ama merak etmeyin, 10 dakikada olmayacak. Bunları açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Bunu da açamıyoruz. Kapı. Açalım. Dur. Burada kapısı var. Doğru. Böyle çıktık ama. Labirent mi burası? Bu kadar kapı karıştırıcı.
İnternette gezinirken
Arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. <clears throat> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. <clears throat> Ve diğer videoları izlemediyseniz onları da izlemeni tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.